Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugün de şu iki yavru uçuracağız. Yanlarındaki e, eke kuşla şu soldaki önden basmalı arkadaşlar, çakmaklı eke kuş. O kuş fazla takla atmıyor. O yüzden ben onu uçum e, yavruları eğitim olarak kullanıyorum. Şu iki yavruyu uçuracağız. Henüz düzenli bu uçuş yapamadılar arkadaşlar. Yavruları böyle dışarı çıktığı zaman, küçükken uçurmaya başlamadığınız zaman <clears throat> sonra uçmaya pek hevesli olmuyorlar. Gerçekten bakın, kocaman yavru oldular neredeyse. Kanat şeylerini düzdüler hep ama uçmakta böyle bir hevesli değiller. Yavruyken uçurduğunuz zaman daha iyi oluyor. Ben hep öyle yapıyordum. Bu sefer öyle yapmadım. Çoğu yavru yavru çok olduğu için kaldı. Şimdi şunları uçuralım. Böyle poşette falan. Poşette donmuş arkadaşlar. Kar yok ama her yer donmuş, buz gibi. Sağa sola atma olabilir arkadaşlar yavrularda. Bu normaldir. O yavaş yavaş ee, bitecektir. O yüzden yanına böyle bir eke kuş atacaksınız ki onları e, şey yapsın. Şimdi bunlar uçarken bakın bel kırıyorlar. Bel kırmaya başladılar. Ha, taklayı dönen var bakın. Bakın henüz e, şey yapamadı. Hemen inmeye şey yapacaklar. Bunlar şimdi sağa sola atmadan arkadaşlar, bu hedefe bir tane kuş atmamız lazım ki İlk hedefe insinler. İlk eğitim böyle olur arkadaşlar. Yani hemen içeriden bir kuş alayım gelin ben. Evet arkadaşlar, içeriden kuş aldım geldim. Bunların havada kalma süreleri çok az olduğu için sağa sola atma olabilir. Kaybolmamaları için yanlarına eke kuş atıyoruz. Atacaklarını hissettiğim zaman kuşu aşağı atacağım. İkisi de bel kırıyor. Hatta şu ayna kuyruk bakın dönüyor. Sağa sola atacaklar zaman kuşu aşağı atacağım. Havada kalma süreleri böyle böyle uzayacak arkadaşlar. Şimdi mesela beş dakika kalacaklar. Bir iki gün sonra zaman on dakika. Yavaş yavaş çoğalacak. Bak alçaldılar. İnmek isteyecekler bunlar. Atacaklar şimdi sağa sola. Hemen şöyle kuşu aşağı attığınız zaman onlar hemen bir tur attılar.
Şöyle aşağı inecekler. İndikleri zaman da hemen şöyle ödül gibi ödül gibi birkaç yem atacaksınız arkadaşlar. Şöyle birkaç yem atacaksınız ki o yemin orada olduğunu bilsin. Onun ödül niyetini bu şekilde uçuracaksınız arkadaşlar. Bu şekilde yavruları böyle gün içinde üç beş defa kaldırıp kaldırıp indirebilirsiniz. Havada beş dakika falan on dakika falan kaldığı için fazla yorulma falan olmaz. Bu şekilde arkadaşlar uçurduğunuz zaman yavrunun süresi artar. Hedefi de e, belirler. Böyle e, alıştırıyorum arkadaşlar ben kuşları. Evet arkadaşlar, İnşallah başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.